Ramazan Cücük. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederim. Bizim adım Ramazan.
Ramazan Bey, hoş geldiniz.
Ramazan Cücük, hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Yeni Nesil Partisi'nden Nesim Hesimoğlu.
Hoş geldiniz, hoş
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim, teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ve Kadınları Kalkındırma Partisi'nden Miyeser Layıkoğlu. Efendim siz hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz efendim. Siz de hoş geldiniz.
Ramazan Bey, sizi çok yakından tanıyoruz.
Evet.
Tavukları sattıktan sonra siyasete atıldınız.
Şimdi tavukları sattıktan sonra devlet bize izin vermedi tavuk besleyelim. Biz de tavuklar biliyor kuş gribinde olmuş hepsi. Hepsi hasta olmuştu. Virüs kaplamıştı. Biz de onları sattık. Ondan sonra o parada gittim. Bir de vatandaş biraz paraya yardımda bulundu. Biz de bir parti kurdu.
Evet.
MRP partisi kurdu. Yani Mirişka Reş Partisi. Onun anısında. Yani biz onu unutamıyorum.
Hala unutamıyorsunuz.
Unutamıyorum. Biz de ona ölmeden önce söz verdim. Biz dedim eğer siz ölsen de ölmesen de yaşasan da yaşamasan da biz bir gün mutlaka bir parti kuracağım. Bir gün mutlaka senin adın da mecliste geçecek dedim. O yüzden halka da söz verdim. Geldim burada toplandım. Teşekkür ederim.
Peki Nesim Bey, sizinle başlayalım.
Evet.
Kaç yıldır siyasetin içindesiniz?
Tam bir zaman olarak veremeyeceğim çünkü bizim siyaset işimiz ta dededen kalma, dededen gelme bir siyaset.
Evet.
Dakika bir, gol bir.
Dedemiz siyasetin içindeydi. Hatta onun da dedesi yine siyasetin içindeydi.
Yani bu siyaset size babadan oğula mı geçti?
İşte ben onu söylüyorum.
Evet, babadan oğula geçti.
Lafını da kestim, özür dilerim. Ben onu söylüyorum. Dakika bir, gol bir.
Yani
Bunlar o zaman da bunun dedesi bunun babasında geçirmiş, bunun babası da bunda geçirmiş. Bu da kendi oğlunda geçirecek. Öyle olmaz. Padişahtır bu.
Efendim dedeme babama laf atıyor. Daha yeni başladı siyaset.
Estağfurullah, laf atmıyorum. Laf atmıyorum estağfurullah.
Öyle olmaz ama yani biz daha yeni başladık.
Estağfurullah, bütün Türkiye bizim bütün ekranda başta herkes bizim şahidimiz, biz laf atmıyoruz. Biz sadece yok yok.
Eğer böyle tartışacaksak lütfen.
Hayır biz tartışmıyoruz, özür dilerim. Biz yanlış anladı, özür dilerim. Ben diyorum ki yani şöyle, senin deden seni babanda geçirmiş, senin baban da sende geçirmiş.
babadan oğula geçmiş efendim.
He yani baba değil oğlana da geçirmiş, evet. Öyle yani.
Diyorsunuz ki sıfır açlık.
Dedem verecek.
Nedir bu sıfır açlık?
Ya sıfır açlık yani midede hiçbir şey girmezse sıfır açlık. Öyle de aç kalacak insan.
Hayır efendim, kesinlikle öyle değil.
Nasıl de?
Sıfır açlıktan kastımız insanların hiçbir şekilde aç kalmaması.
Hiçbir şekilde. Ne oluyor? Hıkıldık yap doyur kendini. Bitti o kadar.
Hayır, biz maaş vaat ediyoruz. Bir sürü para vaat ediyoruz.
Siz bu para da nerede? Para nerede getireceksiniz bunu?
Bizim
Bizim çaldığımız şeyleri çıkaracağız yer altından he?
Peki şöyle bir şey var. Yani bugüne kadar iktidar olan herkes kıyısından köşesinden devletin parasını yiyor. Hatta böyle bir söz var. Devletin parası deniz yemeyen keriz diye. Bu sözle ilgili ne düşünüyorsunuz? Hani siz de dediniz ya, bu para nereden geliyor?
Şimdi ben arkadaş, seni sunucu hanımefendi, biz hemen söyleyelim. Devletin mali denizde olsa, deniz olmasa da yiyen herkes doymazdı. Şimdi biz hiç yemedik. Biz hiç devletin malında gözüm yoktur.
Nesim Bey yedi mi acaba?
Hege işte öyle söylüyor. Herkese 3 tane maaş, 3 tane maaş. Nerede geliyor bu? Dedesi verecek bunu.
hanımefendi, ben hemen söze karışmak istiyorum.
Dedesi mi yedi geçmişte?
Mümkünse
Dedesi
Dedesi yedi, onun babası yedi, onun dedesi yedi.
söze karışmak istiyorum.
Gurbaçov biliyor musun Gurbaçov?
Beyefendi bakar mısınız bana? Bana bakar mısınız?
Gurbaçov döneminde bile yemiş.
Öyle mi?
Beyefendi bana bakar mısınız?
Bize beyefendi söylemeyin. Bizim adım Ramazan'dır.
Ben o söze kesinlikle katılmıyorum. Devletin malını hayır işlerinde kullanacağız. Hayır işlerinde.
Hayır işinde. Hak kaç tane cami yaptırdı sen bugüne kadar?
Bir sürü iktidar olursak bir sürü cami yapacağız.
He. Hiçbir tane bir daha iktidar olursan diyor. Biz daha iktidar olmadan siz de biliyorsunuz. Van'da aşağı Nurşin Camisi'ni yaptım. Bu bitti.
Doğru.
Yukarı Nurşin Camisi'nin kubbesi tek kalmış. Orada arkadaşlarla para topluyorum. Ben daha iktidar olmadan cami yaptırdım. İnsanlar cuma namazına gitsin.
Siz yaptınız.
Ramazan Bey sizin için de şöyle dediler.
Siz iki tane yaptınız.
Toplanan cami paralarını yemişsiniz, doğru mu?
Biz nasıl yedim? Biz yedim. Biz inkar etmiyoruz.
Derneği yediniz yani.
Biz inkar etmiyoruz. Biz yedim. Ama nasıl yedim? Biz nasıl yedim?
Nasıl?
Biz yedim dedim kuvvet alın biraz top güçlenin. Gidelim caminin taşlarını bırakın yerine. Biz kendimize, keyfimize yedim sanki.
Ha öyle söyle.
Efendim tavukları korumakla iktidar olunmaz.
Olur.
Olunmaz.
Eğer ben seni korumasam nasıl iktidar olacağım?
Siz tavukları ancak koruyabilirsiniz.
Biz onları da koruyoruz, halkımız da, tavuk da candır. Siz kadınlara da laf söylüyorsunuz.
Hayır, kadınlara kesinlikle.
Aha burada kadınlar burada. Burada kadın koruma derneğinde başkan da buradadır.
O da konuşsun.
Konuşsun.
Siz neler düşünüyorsunuz? Gülüyorsunuz yani, bu vaatlere mi gülüyorsunuz?
Ben sadece onların söylediği şeylere gülüyorum. Çünkü hayır, sizin söylediğiniz şeyler.
Bak onun söylediği şeylere gülüyor. Sen ne biçim kadınsın o zaman?
Lütfen düzgün konuşun.
Ne biçim düzgün konuşuyorsun?
Lütfen karşınızda bayan var.
Böyle iktidar olamazsınız.
Ben de buna karşıyım. Evet.
Tavuklara hitap ederek insanlara hitap edemezsiniz.
Evet. Kadınları. Peki sizin partinizin baraj sorunu var mı?
Bizim baraj sorunumuz, biz burada bir Başkale yolu üzerinde barajımız var bize. O barajı biz yaptık. Allah'ın izniyle biz o baraj sorununu çözdük.
O baraj demiyorum efendim.
Nasıl baraj?
Bilmiyorsunuz baraj.
Baraj?
Efendim daha barajdan haberdar değil.
Ha seçim barajı.
Barajdan, seçim barajı.
Seçim barajı. Bizim baraj sorunumuz yoktu. Halk bizi istemiyor. Bize oy veriyor.
Efendim sizin de gördüğünüz gibi habire atıyor. Başka bir şey yok.
Nasıl atıyor?
Çeşitli vaatlerde bulunuyor.
Nasıl atıyor?
Parası yok, pulu yok. 3 tane tavukla gelip parti kurmaya çalışıyor.
İşte halk da, halkın da öyle de.
Doğru mu?
Halkın da parası pulu yoktu. Halkın da parası pulu yoktu. Bunların parası pulu çoktu. Nerede getirmiş dedesi, onun babası?
Nereden getirmiş?
Hepsi devlette zamanında çalmış getirmiş.
Çok enteresan vaatleriniz var. Diyorsunuz ki Erek Dağı'na teleferik yapacak.
Evet var. Evet, teleferik yapacak.
Nasıl yapacaksınız?
Erek Dağı'nın tepesinde kaleye kadar, bizim Van Kalesi, bizim amca yapmış biliyorsun.
Evet. Evet. Evet.
Her yer oraya kadar bir teleferik. Yani insanlar orada rahat gitsin kalede, kalede rahat gitsin Erek Dağı'na. İnsan gidiyor uçkun toplamaya yürüyerek gidiyor. 3 günde 4 günde ancak gidiyor. Yani teleferiğe binince topluyor gelecek. Van'a kaç yılda bir geliyor? 30 yılda bir. Seçim zamanında geliyor. 5 yılda bir geliyor.
Ben
5 yılda bir
Seçim zamanında geliyor, burada zırt atıyor.
her zaman
Akşama kadar miting yapıyor. Zırt atıyor. Oyları alıyor, gidiyor. 5 sene sonra bir daha geliyor. Biz her gün burada. Her gün Van'da.
Peki
bilmiyorsunuz. İş gücü, iş alımı.
Biz kapıları açacağız diyorsak kapitalizm diyoruz. Senin kapılarını nasıl açacağız? Bilmesen nasıl açacak?
Siz sınır kapısını açıyorsunuz. Sadece kapıyı açıyorsunuz. O kapının arkasında neler var biliyor musunuz?
Hepsini açacak. Neler var bile domates var, mazot var, her şey de var. Hepsi gelecek.
yapılan ihaleleri de siz alıyormuşsunuz, doğru mu?
Hepsini alıyor.
Efendim ihaleleri yine tabii ki halkımız için alıyoruz.
Tüm ihaleler alıyor. Tabii halkımız için, halkımız için.
İş gücü sağlıyoruz bizler burada.
Tabii tabii tabii. İhale almış, söyleyeyim. Dedi ki biz bir ihaleye gidip Van Gölü'nü temizleme ihalesi.
Evet, doğru mu?
Van Gölü temizleme ihalesi bunlar almadı mı?
Siz mi aldınız efendim?
Van Gölü'nde dolu poktur şimdi. Hepsi pislikte. Niye temizlememiş o zaman?
Niye temizlemedi?
Temizliyoruz efendim. Bakın biz yeni bir arıtma cihazı kullanıyoruz.
Arıtma cihazı, Van Gölü'nde arıtma cihazı sanki musluk suyudur. Arıtma cihazı koskoca güldür.
Arıtma cihazını kullanarak o Van Gölü'ndeki bütün pislikleri gidermeye çalışacağız.
O zaman o arkadaşa söyleyin, arıtma cihazını kendisini de soksun, o da orada kalsın.
Bütün pislikler madem gitmiyor, o da gitmesin.
Siz gölü nasıl temizlemeyi düşünüyorsunuz?
Biz gölü nasıl temizleyeceğiz?
Gölde bir sürü kirlilik var.
Gölde sizin haberiniz yoktur ama gölde bir tane canavar var. Onu biliyorsun.
Biliyorum, farkındayım.
Canavar var. O gül niye pis oluyor? Canavar her gün denizde sıçıyor. Bez dediği can bebe bez alacak. Normal çocuk bezi. Canavarın altına bağlasan nasıl gül kirlenecek?
Canavar mı kirletiyor gölü?
Canavar orada yok. Tuvaleti yok da canavar. Gariban canavar. Ben ona bir tane de güzel klozet alacağım. Böyle alafranga tuvalette de. Gölün ortasında var. Canavar erkek sıkışsa gidecek orada sıçacak.
Biz onu da düşündük aslında. Fakat canavarı bulamıyoruz bir türlü.
Can bulamazsın. Niye bulamaz? Niye bulamaz?
Niye bulamaz?
Çünkü canavar bunları sevmiyor. Canavar da biliyor bunları çakıcıdır. Bunlar siyaset için her şeyi yaparlar.
Siz canavarla konuştunuz mu?
Bizim canavar samimi, aile dostlarım. Canavar her gün bizim orada. Her gün bizim kahvede, her gün bizim yanımıza geliyor. Şimdi içeri yapsam.
Hanımefendi sorar mısınız?
Doğru mu bunlar? Doğru mu?
Bir sorar mısınız kendisine? Onun ne vaatleri var? Ne
Neler
Bizim
vaatlerde bulunuyor?
yapacaksınız? Peki Ramazan Bey,
çok vaadimiz.
Biz kıyaslayalım.
siz neler yapacaksınız?
Vaatlerimizi
Buyurun.
Evet, kıyaslayalım.
kıyaslayalım en azından. Kıyaslayalım. Siz ne yapacaksınız?
Biz söyleyelim. Şimdi sıkı duralım. Bütün insanlar da sıkı dursun. Biz Allah sözü veriyoruz. Mazot 1 YTL olacak.
Nasıl?
Bilmiyorum.
Nasıl?
Bilmiyorum. Ama ders kitapları bedava olacak.
Zaten bedava.
Biliyorum. Onu biz biliyoruz. Sınır kapıları açacağım.
Açacaksınız.
Nasıl açıyorsunuz?
Hepsini.
Nasıl sınır kapısını açıyorsunuz?
Biz anahtarını sokacağız.
Yıllar boyu açılmayan o kapıyı nasıl açıyorsunuz?
Biz açacağız. Mühim olan da odur zaten. Yıllarca açılmayan kapıyı açmak.
Nasıl anahtar?
Şimdi anahtarı nedir? Anahtarı yurt dışında. Hangi sınır kapı İran? Hangi sınır kapı Irak? Onların Cumhurbaşkanıyla görüşecek. Biz onlara ver yapacağız, onlara al yapacağız. Biz onlara al vereceğiz, onlar bize ver verecek.
Böyle açacaksınız.
Evet.
Peki Sayın Layıkoğlu, soyadınızdan da anlaşıldığı gibi diyorsunuz ki layık olacağım bu ülkeye, soyadım gibi yeni
Layık olur.
Evet, soyadığım gibi layık olacağım.
reformlar yapacağım.
İkiniz için söylüyorum konuşmayı.
Evet.
İkiniz de atıp tutuyorsunuz yani. Yapamayacağınız vaatler veriyorsunuz.
Peki siz buyurun, siz vaada buyurun.
Ben daha çok kadınlar üzerine çalışma yapacağım. Sonuçta sizler ezilmiyorsunuz.
Kadınlar üzerinde. Biz de istiyor kadınlar üstünde çalışma yapayım.
Hayır beyefendi.
Ben istemiyorum, kadın bulamıyorum.
Hayır istemiyorsunuz. Ki dalga geçiyorsunuz.
Yok da kadın. Ben istiyorum her gün üstünde çalışma yapalım.
Ben kahve açacağım diyorum. Siz bana oradan kalkıp diyorsunuz ki kadınlar okey mi olacak diye.
Peki Müyesser Hanım, Ramazan Bey diyor ki hamileliği 3 ay indireceğim.
3 ay. Evet.
Bu mümkün mü?
Hayır.
Bu mümkün mü Nesim Bey?
Nasıl mümkün? Mümkündür.
Hayır.
Hamilelik 3 aya düşecek.
Bana da mümkün gibi gelmiyor. Mümkün gibi gelmiyor.
Nasıl?
Nasıl olacak şey?
Beyefendi nasıl oluyormuş bu?
Söyleyeyim hemen. Siz de hiç hamile kaldınız mı?
Hayır.
Kalmadı. Siz de deneyeceğiz bir ara. Şimdi nasıl olacak? Bak şimdi. Bir tane işsizlik var memlekette.
Evet.
Herkes iş arıyor. Biz kadro boşaltsak, desek anons yapsa belediyeler, desek ki iş var, gel kadronuzu alın. Bu çocuk anne karnında durmaz. Anneye de zahmet vermez. 3 aydır hemen çıkacak.
Kadroyu duyunca hemen çıkacak.
Hemen çıkacak dışarıya. O zaman ne olacak? 6 ay erken çıkacak. O zaman çocuk orada anneler rahatsız vermeyecek.
Siz sanayinin ne olduğunu biliyor musunuz?
Biz biliyoruz.
Sanayi duydunuz mu beyefendi?
Sanayi biliyoruz. Sanayi her yolu üzerinde var.
Siz hep tarımla ilgilenmişsiniz.
Arabaları tamir ediyor. Neyi?
Tarım kafasıyla hareket ediyorsunuz.
Tarım Atatürk ne demiş?
Ne demiş?
Atatürk demiş köylü milletin efendisidir.
Biz de katılıyoruz bu fikre.
Ben senin efendinin, bize güzel konuş. Efendi konuş. Ben köylü senin efendinin. Güzel konuş. Terbiyeli konuş.
Ne yapacağız?
Siz evde şiddet uyguluyor musunuz?
Bu parti ben asla şiddet uygulamıyorum. Ben asla, ben beden karide Allah da var onda soyan.
Hiç eşinizi dövdünüz mü?
Allah şahidim olsun onu bir defa vurmamışım. Kadında zaten el kalkmaz.
Ama
Kadında el kalkmaz. Öyle mi abla?
Evet.
Kadına el kalkmaz, kadında kafa vuracaksın. Öyle bir şey koysa kafaya vuracaksın.
nasıl beyefendi?
Yani el kalkmaz kadında.
Sizin gibi insanlar yüzünden kadınlarımız hep bu yüzden yani böyle şiddet görüyor.
Evet.
Lütfen beyefendi.
Nasıl şiddet görüyor? Bize kadın şiddet görmüyor.
Şu anda yayındasınız ve 70 milyon insan sizi izliyor.
72 milyon. Bu bir şeyi de nüfusu da bilmiyor. Bunu nasıl iktidar oluyor?
Bilmiyor musunuz?
Zaten buzdolabı gibi gelmiş programın başından beri böyle oturuyor.
Beyefendi sizin saçmalıklarınızı dinliyorum ben.
Yani böyle olmaz. Böyle iktidar olmaz. Bu iktidar olsa biz mahvolacağız. Bu herkesi kadın yapacak. Erkekler de kesin kadın olan. Olmaz. Böyle olmaz.
Hayır.
Kadın hakları bak biz kadın haklarını savunacağız.